Merhaba değerli izleyiciler. Şu görmüş olduğunuz tarlada biraz bakla ve bezelye ekimi yapacağım. Yardımcı pilot siyah beyaz bir kedi. Bayağı oynak. Ay benim bu kazdığım yerlere kendince tuvalet yapacağını zannetti ama ben hızlı bir şekilde bunları kazdığım aralara, şu sıraya bezelye, şu sıraya bakla, şuraya da bakla. En son sıraya şu bölge tabi yapacağım. Henüz yapmadım. Bezelye yapacağım. Şu köşeye de bezelye yaptım. Bitirdim. Ama kanter içinde kaldım tabi. Ham vücut. Bugün 5 Mart 2022. Ama başarılı oldu. Nisan, Mayıs gibi bu bakla ve bezelyeleri hapur hapur yutarız diye düşünüyorum. Kalın sağlıcakla. Bezelyeleri bu şekilde toprağa yerleştiriyoruz. Sonra üzerine 3-5 santim kadar toprakla kapatıyoruz. Hatta onu da göstereyim. Şu şekilde toprakla örterek onların çıkmalarını bekliyoruz. Evet. Pıs pıs pıs. Pıs pıs pıs. Bugünkü videomuzda bu bahçede bezelye, gene bezelye, burada bakla, onun yanında bir tur daha bakla ve en sonunda gene bezelye. Bakayım nerede parmak? Ha. Evet. Yani 2, bir sıra, iki sıra, iki sıra bezelye yapmışım. İki sıra bakla yapmışım. Bir de ufak bir parça bezelye. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sizlere de bu sevecen kedinin hareketlerini izlemeyle baş başa bırakıyorum sevgili dostlar. Ne yapıyor bu güzel kedi? Pıs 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 pıs. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? How are you? Ha, oyun mu yapıyorsun? Tamam. Haydi bay bay. Haydi bay bay sana.